Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, şefkati, hakkı söyleyen ve haktan geri kalmayan tüm müminlerin üzerine olsun inşallah Rahman. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, inşallah Rahman biz akıl ve ilimle, cehaletle ilgili bir konu işlemeye çalışacağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu dinleyenlerden razı olsun diyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah, innel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lafî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kâle nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem men darra mu'minen darrallahu teala bih ve men şakka mu'minen şakkallahu teala aleyh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, Rabbim Celle Celaluhu okumuş olduğum bu kısa mübarek Asr suresini en güzel şekilde okuyup anlamayı, hayata tatbik etmeyi ve başkalarına en güzel şekilde engin gönülle anlatmayı cümlemize nasip ve müyesser kılsın inşallah Rahman. Rabbim Celle Celaluhu birbirimize hakikati anlatırken bizi birbirimize utandırmasın. En güzel şekilde birbirine hitap edip birbirini sabırla, sabatla dinleyen kullarından eylesin inşallah Rahman. Amin. Evet değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Nebi Aleyhissalatu Vesselam'dan anladığımız şunu bize tarif ediyor. Kainatın Efendisi Aleyhissalatu Vesselam'ın kutsi hadis-i şeriflerinden. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala aklı yarattı. Sonra ona şöyle dedi, bana yönel dedi, o da Allah'a yöneldi. Akıl Allah Subhanahu ve Teala'ya yöneldi, sonra mahlukata yöneldi diye buyurdu Allah Subhanahu ve Teala. Akıl mahlukata yöneldi diye Nebi Aleyhisselatü Vesselam kutsi hadis-i şerifinde şunu tarif ediyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın ona göndermiş olduğu kutsi hadis-i şerifi.
Şöyle buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. İzzetim ve celalime yemin olsun ki senden daha değerli bir şey yaratmadım. Allahu Ekber. Bakın, akıldan daha değerli hiçbir şey yaratmadım diyor Allah Subhanahu ve Teala. Seni ancak sevdiğim kimselere bahşederim. Sana emreder ve seni nehyederim. Seninle mükafatlandırır, seninle cezalandırırım. Bu kutsi hadis-i şerifinde anlıyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala akıl sahiplerini mukafatla tutmuş ve insanı akılları ölçüsünde mukafatı aklını kullandığı ölçüde cezayı da hak edeceği diye buyurmuştur Allah Subhanahu ve Teala. Çok dikkat edilmesi gereken hususlardır bunlar, değil mi? Bunları hikaye olarak anlamayın değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Allah Subhanahu ve Teala Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdikleri Nebi Aleyhisselatü Vesselam da bizlere de bildiriyor. Biz de birbirimize anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah Rahman bizler de bundan istifade ederiz değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Allah Subhanahu ve Teala ayet-i cellesinde şunu tarif ediyor. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum ta'qilun. Sadakallahu azim. Allah Subhanahu ve Teala burada Nebi Aleyhissalatu Vesselam'dan bizlere tarif ettikleri gerçekten bizler de birbirimize güzel bir şekilde tarif etmeye çalışalım ve Rabbimizin bize tarif ettiğini biz de güzel bir şekilde herkese anlatmaya çalışalım ki Allah'ın rızasını kazanmış olalım değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. İşte diyor ki siz işte akıllarınız ersin diye Allah size ayetlerini böyle güzel bir şekilde beyan ve açık bir şekilde sizlere tarif ediyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ayeti cellenin mealinde. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. İşte bakın çok dikkat edin. Allah Subhanahu ve Teala babamız Adem'i yaratıp cennete koyduktan sonra ona üç şey verdi. Çok dikkat edin. Üç şey verdi. Şöyle demişti. Akıl, din veya haya. Üç şeyi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a verdi. Ve gösterdi, dedi ki sen bunlardan birisini seç. Adem ala Nebine Aleyhisselam hangisini seçecek?
Aklı tercih ettiği için, bakın çok dikkat edin, aklı tercih ediyor. Ettiği için de dine ve hayaya da sahip olmuştur. Çok dikkat edin. O aklı seçti ve aklı seçtiği için dine de hayaya da sahip olmuştur. Böylece Allah Subhanahu ve Teala aklın gereği iman ve imanın gereği itaat, hayanın sonucu güzel ahlak olmuştur. Akıl veya aklın ne olduğu konusunda da İslam bilgilerinin farklı farklı görüşler vardır. Ama hepsi aynı kapıya gitmektedir ve çıkmaktadır değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Cumhur ulemasına göre akıl kulluğun aracı, Allah Subhanahu ve Teala'nın tanıma ve emirlerini anlama ile aleti veya hayrı ve şerri ayıran ve ayırma, cennete ulaştırma vasıtası olarak gönderdiğini bizlere tarif ediyorlar Cumhur ulemasına göre. Onlar böyle tarif ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. İşte akıl ile zekayı birbirinden ayıran bilginler genel olarak zekayı eşya anlamına veya problemlere pratik çözüm bulmaya zeka demiş ama aklı ise zekayı da içinde alan ama geleceği sezme ve dini anlama olarak görürler. Bu bakımdan imansızlarda akıldan ziyade zeka ön plandadır değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Bunu ikiye ayıralım. Akıllı ve akılsız. Yani akılsızlar sürekli zekayı şey yapıyorlar. Yani Allah Subhanahu ve Teala'nın vermiş olduğu aklı kullanmıyorlar. Onlar diyor ki zekadır. Bu şekilde tarif ediyorlar. Planladılar. Yani müminler ise de akıl önce zeka sonra gelir diye tarif ediyorlar müminler. İşte bu bakımdan hayatı kolaylaştırma işi pratik zekanın ürünü olarak görülürken eşyayı veya varlığı anlamlandırma akıl sonucudur demişlerdir. Bu sebeple değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, hayatı kolaylaştıracak olan teknik ve teknolojik gelişmeler zekanın eseri olarak görülmüştür. Zeka Kurnazlık olarak da ele alındığı için şeytan aleyhinnâle aklında çok zekanın ve zekasının olduğu şeytana uyanların da zekaları ile hileye ve kurnazlığa kaçarak başarılı oldukları ifade edilmiştir. Halbuki onlar başaramazlar. Zeka ile başaramazlar. Çok dikkat ediniz. Bakın hukama veya şayet diyor ki şeytan da o hükme şeytan da akıl olsaydı o zaman, çok dikkat edin, Allah'a isyan etmezdi. Demek ki akıl yoktu. Değil mi? Burada neyi anlıyoruz? Önceden anlattığımız akıldan o insanlar zeka diyorlar. O da onda zeka vardı, akıl yoktu. İşte değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, insanın dostu akıl, düşmanı da cehalettir. Bu sebeple akıllı ilme değer verir ve öğrenmeyi hayatın bir parçası haline getirir. İşte hayat boyu öğrenmekten kaçınmaz. Nebi aleyhissalatu vesselam diyor ki hadis-i şerifinde, ilim beşikten mezara kadar öğreniniz sözünü prensip edilir ve edinmemiz lazım. Bu bakımdan kimin aklı varsa dini de vardır buyuruyor kainatın efendisi. Kimin de dini varsa cennete girer denmiştir. Çünkü Allah subhanehu ve teala insanı aklı nispetinde sorumlu tutar. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah subhanehu ve teala aklı nispetinde onu sorumlu tutar. Ve aklının derecesine göre mukafat verir. Değil mi? Başta söylemiştik. İmam Sadık radıyallahu anhum bize şunu anlatıyor. Onun hayatını okuyan zaten anlayacaktır. Diyor ki, şunu anlatıyor. Adamın birisi tek başına bir adaya çekilerek Allah subhanehu ve teala ibadet ediyor idi. Ada çok güzeldi ve her tarafı ormanla ve otlarla, çok dikkat edilmesi gereken husustur bu. Niye anlatıyorum? Burada ibret var ki anlatıyorum. Çok dikkatinizi çekerim. Bakın o ada çok güzel, otlarla çevriliydi. Güzel bir dağdan çıkan tatlı su ve çevresinde her türlü meyve ağaçları sahipti. Adam abid idi, ibadetkar idi ve hiç günah işlemeden Allah subhanehu ve teala ibadet ediyor idi.
Bir melek onu Allah katında sevabını merak ederek Allah Subhanahu ve Teala sevabını görmek istedi. Allah Subhanahu ve Teala kulun sevabını meleğe gösterince melek bu sevabı az buldu. Sevabı az buldu. Hikmetini anlatmak istedi ama Allah Subhanahu ve Teala meleği bir insan suretinde o abidin, o ibadetkarın yanına gönderdi. Ama adama ben de ibadetle meşgul birisiyim diyor. Melek o insan, ibadet eden adama söylüyor. Sen ibadetini duydum, senin ibadetini duydum ve seninle beraber ibadet etmek için buraya geldim dedi. Melek o adamın yanında bir gün kaldı. Sabah olunca melek adama dedi, senin bu mekanın ne kadar güzeldir. Burada ibadetten başka bir şey yapılmaz. Adam dedi, ama buranın çok dikkat edilmesi gereken husustur bu. İbret alınacak. Buranın bir kusuru vardır. Bu güzel otlar zayi olup gitmektedirler. Allah Subhanahu ve Teala malı, yani hayvan ve at, inek, kantır, eşek gibi olsaydı diyor, onları gönderirdi ve bu otlar zayi olup gitmezdi diyor. Melek ona dedi, sence Allah Subhanahu ve Teala hayvanı yok, hayvanları yok mudur? Adam dedi, şayet olsaydı bunca otun zayi olmasına müsaade etmezdi. Bakın imana bakın ya. O kadar ibadet ediyor, inanmıyor ki Allah Subhanahu ve Teala her şey yaratabiliyor. Ol deyip her şey oluyor. Hayvanı olsaydı buraya gönderip bu otları yiyecektiler. Burası otlar zayi gitmezdi. İmanı o kadar. İbadet eder eder. Hani bir duvarı örer, ondan sonra bir döner sırtı o duvara cever, bütün duvarı yere yıkar. Allahu Ekber. Ya Rabbi bizleri bu tür insanların şerlerinden bizleri muhafaza eyle. Allah Subhanahu Teala meleğe vahyetti ve buyurdu ki işte ben kuluma aklı kadar sevap veririm. Ancak bu kadar, bu kadarını biliyor, o kadar sevap veririm diyor o adama. İşte Allah Subhanahu Teala insana akıldan daha değerli bir şey vermiştir. Akıldan daha değerli bir şey vermemiştir, pardon. Akıldan daha değerli bir şey vermemiştir. Zaten başta söylemiştim. En değerli olan akıldır.
Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. Aklının gece uykusu cahilin ibadetinden daha hayırlıdır. Akıllı insan evinde oturması cahilin cihadından daha hayırlıdır buyuruyor kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam. Onun için değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, Allah subhanehu ve teala Nebi aleyhissalatü vesselam'ı akıl bakımından olgunlaşmadan görevlendirmemiştir. Aklı olgunlaştıktan sonra onu peygamberliğe görevlendirdi. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam akıllı ümmetin tamamından daha fazladır buyuruyor. Diyor Allah subhanehu ve teala kadisi hadisinde Nebi aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Senin aklın bütün ümmetinden daha hayırlıdır. Daha çoktur. Bütün abidler ibadetin üstünlüğü bakımından akıllı birisinin ulaştığı mertebeye ulaşamaz. Nitekim Allah subhanehu ve teala ayet-i cellelerinde bizlere güzel bir şekilde tarif ediyor, değil mi? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'til hikmete fekad utiye hayran kethiren ve mâ yezzekkeru illa ulul elbâb. Allah subhanehu ve teala ayet-i cellesinde bize şunu tarif ediyor. Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar. Elhamdülillah. İşte denildiğinde hikmet verir. Hikmet verilene ise çok bir hayır verilmiş demektir. Bunu ve bunu ancak temiz akıl sahipleri bunu anlayabilirler, değil mi? Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, ancak akıllı ve temiz olanları buna sahip olabilirler. İşte akıl bağlamak veya tutmak anlamına gelir. O insanın idrak ve anlayışı demektir. Ayet-i celilesinde geçen Allah subhanehu ve teala dediği gibi elbab kelimesi söz, lübban çoğuludur. Yani akıl anlamındadır. İnsan iyi kötüyü, hakkı ve batılı, doğru ve yanlışı anlama ve idrak etme kabiliyetidir. Akıl nitekim Allah subhanehu ve teala sözü dinleyip güzeline uyan kullarımı diyor müjdele ey peygamberim. Allah subhanehu diyor. O kullarımı müjdele diyor Allah subhanehu ve teala. Değil mi? Ayet-i celilesinde buyuruyor ya, Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ Lezîne hedâhumullahu ve ulaike humul ulul elbab. Değil mi? İşte insanlar diyor ki o kimseler ki sözü dikkatle dinlerler, sonra onun en güzeline tabi olurlar. İşte onlar o kimseler ki Allah Celle Celaluhu hidayete erdirmiştir o insanları. İşte gerçek akıl sahipleri ancak ve ancak onlardır. Akıllarını çalıştırıyorlar değil mi? Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, akıl o kadar değerli ki onu ne kadar anlatsam anlatamıyorum. Onun için diyor Allah Subhanahu Teala, ey peygamberim onları müjdele. İşte Allah Subhanahu Teala kendilerini doğru yola ilettiği gerçek akıl sahipleri onlardır diyor. Bu ayet-i celesinde övmüştür onları. Zümer suresinin 18. ayeti celesinde övmüştür Allah Subhanahu Teala. Ya işte kainat akıl sahipleri ile konuşur ve akıllı olan varlıklar lisani hallerinden de dediklerini anlarlar. Allah'la konuşur ve ibret alırlar. Nimetten.